Oğlum bir hafta sonra evleniyor. Sorumluluk sahibi bir baba olarak ona öğüt vermem gerekiyor. Fakat bunu evde yapamam. Çünkü annesi ağız tadıyla öğüt vermeme izin vermez. Sözü ağzımdan kapıp kendi devam eder. İş yerimden oğluma telefon açtım. Akşam yemeğini dışarıda birlikte yiyelim dedim. Deniz kenarındaki şirin lokantada şimdi onu bekliyorum. Oo, geliyor aslan parçası. Yakışıklılığı da aynı ben. Yan masadaki kızlar bile gözleriyle oğlumu süzüyor. Bakmayın kızlar, onu kapan çoktan kaptı bile. Hoşbeşten sonra konuya giriyorum. Oğlum, haftaya düğünüm var. Bir baba olarak sana bazı konularda yol yordam göstermem gerekiyor. Çocukluğunda suç işlediği zamanlardaki gibi birdenbire kızardı ben böyle deyince. Kerata ne anlatacağımı zannettiyse, baba ben yirmi altı yaşındayım artık, bazı şeyleri biliyorum deyince, aa o senin biliyorum zannettiğin konularda da çok bilmediğin çıkacak ama ben o konulardan bahsetmeyeceğim. Keşke konuşabilseydik ama henüz o kadar da modern olamadım. Rahat bir nefes aldı. Bu arada yemeklerimiz de geldi. Oğlumla şöyle keyif yaparak muhabbet edelim bakalım. Kaç dil biliyorsun oğlum sen? İngilizce, Fransızca, bir de Türkçe ile üç dil oluyor. Bugün ben sana dördüncü dili öğreteceğim. Dilin adı Bükçe oğlum. Kadınlar tarafından kullanılır. Sen buna kadın dili de diyebilirsin. Güldü. Güldüğü zaman benim yanağımdaki gibi küçük bir gamzesi var, o ortaya çıkar. Kadınların ayrı bir dili mi var diye sordu. Tabii ki dedim. Eğer kadın dilini bilirsen bir kadınla yaşamak dünyanın en büyük zevkidir. Ama bu dili bilmezsen hayatın kararabilir. O yüzden bir kadınla mutlu olmak isteyen her erkek o dili, bükçeyi öğrenmeli. İyi de baba, nedir bükçe? Çünkü kadınlar konuşurken genellikle söyleyecekleri sözü net olarak söylemezler oğlum. Eğip bükerler. Onun için dilin adını biz bükçe koyduk. Baba, bükçe zor bir dil mi acaba diye sordu gülerek. Bana bak dedim. Çok önemli bir konu ama eğleniyor gibisin. Biraz ciddiye al. Bir kadınla mutlu olmak istiyorsan bu dili bilmen çok önemli. Çünkü kadınlar sözü bükerek bükçe konuşurlar. Sonra da senin sözün doğrusunu anlamanı beklerler. Felsefesini anlarsan kolay, anlamazsan zor. Mesela Çinli bir karın var diyelim. Sen karına sürekli Fransızca olarak seni seviyorum diyorsun ama karını hiç Fransızca anlamıyor. Fransızca seni seviyorumun onun için hiçbir anlamı olmuyor. Ona Çince seni seviyorum dediğinde seni anlayabilir ancak. Tamam baba, haklısın, ciddiyetle dinliyorum şimdi. Peki sence kadınlar neden bizimle aynı dili konuşmuyorlar? Söyleyeceklerini direkt olarak doğrudan söylemiyorlar? Bence birkaç sebebi var oğlum bunun. Birincisi duygusal oldukları için. Hayır cevabı alıp kırılmaktan korktuklarından sözlerini de dolaylı söylüyorlar. İkincisi, kadınlar dünyaya annelikle donanımlı olarak gönderildikleri için onların iletişim yetenekleri bizden daha güçlü.
Bu konuda biz erkeklerden bir sıfır öndeler yani baba desene. Oğlum ne bir sıfırı? En az on sıfır öndeler. Düşünsene, henüz konuşmayan küçük bir çocuğun bile yüz ifadesinden ne demek istediğini hemen anlıyor bu kadınlar. İşin kötüsü kendileri lep demeden leblebiyi anladıkları için biz erkekleri de kendileri gibi zannediyorlar. Onun için lep deyip bekliyorlar. Hatta bazen lep demek zorunda kaldıkları için bile kızıyorlar. Niye lep demek zorunda kalıyorum da o düşünmüyor diye canları sıkılıyor. E biz de bazen Canan'la böyle sorunlar yaşıyoruz diye devreye girdi çocuk. Niye düşünmedin diye kızıyor bana mesela. E kızarlar oğlum, kızarlar tabii. Kadınlar ince düşüncelidirler, detaycıdırlar. Küçük şeyler gözlerinden hiç kaçmaz kadınların. Bizim de kendileri gibi düşünceli olmamızı beklerler. Fakat erkekler onlar gibi değillerdir. Biz bütüne odaklıyız, onlar detaya. Beyinlerimiz böyle çalışıyor. E peki ne olacak baba o zaman? Yok mu bunun bir çaresi deyince baba anlatmaya devam ediyor. Var dedik ya oğlum, bükçeyi öğreneceksin. Bunun için buradayız. Hazırsan anlatacağım sana. Hazırım baba. Bükçe bol kelime kullanılan bir dildir oğlum. Biz erkeklerin on kelimeyle anlattığı bir konu bükçede en az yüz kelimeyle anlatılır. Dinlerken sabırlı olacaksın. Mesela karın o gün kendine elbise aldı diyelim. Bunu sana bugün bir elbise aldım diye söylemez. Elbise almak için dışarı çıktığından başlar, kaç mağazaya gittiğinden, almak için kaç elbise denediğinden, indirimlerden, yolda gördüğü tanıdıklarından, alırken yaptığı pazarlıktan devam eder ve sana kocaman bir hikaye anlatır. Hikaye dili yani. Aynen öyle oğlum. Sen akıllı bir erkek olarak ona asla hikaye anlatma, ana fikre gel, kısa kes demeyeceksin. Böyle bir şey dediğinde bittin demektir oğlum. İster öyle de, istersen seni sev- sevmiyorum de, iki durumda da seni sevmiyorum demiş olacaksın. Baba ne alakası var şimdi seni sevmiyorum demekle kısa anlat demenin? Çok alakası var oğlum. Kadınlar dinlenmedikleri zaman sevilmediklerini düşünürler. Bu önemli. Bükçe'de dinlemek sevmek diyorsun yani. Aynen öyle. Devam edelim. Bükçe ima dolu bir dildir oğlum. Kadınlar konuşurken bir şeyler ima etmeyi severler. Biz erkekler de imalı konuşuyoruz diye düşünürler ve gözlerimizle onlara ne demek istediğimizi çözmeye çalışırlar. Oysa erkeklerin ima yeteneği pek gelişmemiştir. Bizim kastımız söylediğimiz şeydir. Valla baba geçen hafta Canan bana birkaç kilo daha versem gelinliğin içinde daha iyi duracağım dedi. Ben de böyle de iyisin dedim. E canı sıkıldı, birkaç saat surat astı. Neyin var diye sordum. Hiçbir şeyim yok dedi. Sence ben nerede hata yaptım?
Böyle de iyisin derken de ekini orada kullanmamalıydın oğlum. Canan bunu şöyle anlamıştır. Böyle de fena sayılmazsın. Eh işte idare edersin ama tabii daha da iyi, daha da güzel olabilirsin. E baba peki ne demem gerekiyordu? Oğlum şunu hiç unutma. Kadınlar kendileriyle ilgili, giysileriyle ilgili ya da aileleriyle ilgili bir soru soruyorlarsa kesinlikle iltifat bekliyorlardır. Eskaza eleştirmeye kalkarsan yandın. Bunu hiç unutmazlar. O gün hayatım sen zaten çok güzelsin, kilo vermeye falan bence ihtiyacın yok deseydin günün zehir olmazdı. Mesela bir gün kucağına oturdu, ağır mıyım dedi, sakın evet biraz falan deme, hayır de. Yoksa bir daha asla aynı şeyi yapmaz. Yani diyorsun ki baba bir kadın her daim güzeldir, her giydiği yakışır, her kadının annesi bir hanımefendi, babası bir beyefendidir. Bana ne yaparlarsa yapsınlar, öyle mi? Aferin oğlum, çok hızlı anlıyorsun, tıpkı bana çekmişsin. Kadının kendi anne babasıyla sorunu olsa kendi eleştirir ama asla senin eleştirmeni kabul etmez. Bunu kendine bir hakaret olarak alır. Ve asla unutmazlar değil mi baba? Vallahi aynen öyle. Yıllar önce annene, annesi için biraz cimri demiştim. Hala sen benim annemi sevmezsin deyip durur. Ve annesi bize bir şey aldığında gözüme sokar, en çok göreceğim yere koyar. Hadi o konularda dilimi tutarım da baba, şu ima işini çözmek biraz zor geldi bana. Zor gibi ama, zor gibi ama biraz gayret edersen çözersin oğlum. En önemlisi imaları anlayacaksın ama sen şunu mu demek istiyorsun diye asla yüzüne vurmayacaksın. Anladım anlayacaksın ama anladığını belli etmeyeceksin. Buna şöyle de diyebiliriz. O beni iğnelediğinde niye bana iğne batırıyorsun diye sormayacağım. O iğneyi ben kendi kendime batırmışım gibi yapacağım. Aferin oğlum, güzel ifade ettin. Mesela dün öğlen annen beni aradı. Akşama tok mu geleceksin diye sordu. E beni biliyorsun, akşam yemeklerinde ben hep evdeyimdir. kırk yılda bir dışarıda yerim. Onu da haber veririm zaten. Tabii ben hemen anladım annenin ne demek istediğini. Tok gel, yemekle uğraşmak istemiyorum demek istiyor. Anladım ama tabii ne demek istiyorsun demedim. Dün çok yorulmuştu baba, düğün alışverişine falan çıkmıştık beraberce. Oğlum bunun pek çok sebebi olabilir. Yorulmuş olabilir, bir kabul gününden tok gelmiş olabilir, bin beş yüzüncü diyetine başlamış ve o gün yemekle uğraşmak istemiyor olabilir. Ama bunu biz erkekler gibi kısa yoldan canım benim karnım tok, sen de dışarıda bir şeyler ye ya da yorgunum gelirken bir şeyler getirir de beraber yiyelim demez. Sanki böyle dese iyi bir ev kadını rütbesi tozlanacak, mevkiyi kaybedecek. İlla bükçe anlatacak. Asık bir yüzle karşılaşmamak için senin de o dili anlaman gerekiyor. Hayır, evde yiyeceğim ama istersen hazır bir şeyler alıp geleyim, ne dersin dedim. Tamam dedi. Döneri sever biliyorsun annen. Dün eve giderken ekmek arası döner yaptırdım. Onun dönerini de porsiyon yaptırdım. Bunu e, düşündüğüm için ayrıca çok çok sevindi. O da diyette, düğünde daha e, zayıf görünebilmek derdinde bu sıralar.
Baba, bu bükçede kısa konuşma yok mu Allah aşkına? Var oğlum ama yerinde olsam hiç tercih etmezdim o kısa konuşmayı. Kadın konuşmuyor ya, konuşmuyorsa ya da kısa konuşuyorsa kesin ciddi bir sorun var demektir. Mesela baktın canı sıkkın, soruyorsun neyin var diye, hiçbir şeyim yok diyorsa aman bir şey yokmuş gibi diye bırakma. Yoksa az sonra çok ilgisiz olduğundan yakınır ve birden hiçbir sebep yokken ağlamaya başlar. Baba, bükçede hiçbir şey yok demek çok şey var benimle ilgilen demek oluyor o zaman. Doğru muyum? Evet oğlum, doğrusun. Biz erkekler bir şey yok diyorsak ya gerçekten bir şey yoktur, sadece başımızı dinlemek istiyoruzdur ya da bir şey vardır ama şu anda konuşacak bir şey yok diyoruzdur. Her ikisinde de konuşmak istemiyoruzdur ama kadınlar ilgiyi sevgi olarak gördükleri için bana değer veriyorsan ilgilen ki anlatayım demek istiyordur. Çok nadiren gerçekten anlatmak istemiyor olabilir. O zaman da fazla üstüne varıp bunaltmayacaksın tabii. Bir arkadaşım da kadınların peki demesi tehlikelidir demişti baba. Doğru oğlum, doğru. Bir kadının ağzından çıkan kuru bir peki olur tamam her zaman tehlikelidir. Bu bükçede onların dilinde şimdi tamam diyorum ama acısını sonra çıkaracağım demektir. Sana en kısa zamanda kesin bir ceza keser. Fakat pekinin yanında peki canım olur hayatım gibi bir hoşluk ekliyorsa korkmaya gerek yok. Vallahi zor bir dilmiş baba bu bükçe. Yok yok, gözün korkmasın. Her yabancı dil gibi ilk başlarda biraz çalışacaksın, pratik yapacaksın, bazen hatalar yapacaksın ama dikkat edeceksin, sonra otomatiğe bağlarsın. Kolay yanı şu, senin bükçe konuşman gerekmiyor. Dili anlaman yeterli. Anlamak da pek kolay değil ama baba. Korkma oğlum, o kadar zor değil bu. En önemli kuralları ben sana öğretiyorum zaten. Devam edelim. Kadınlar istediklerini söylemek zorunda kalınca düşünemediğimiz için biz erkeklere kızarlar ve konuşurken suçlayarak konuşurlar. Fakat suçladıklarının farkında da olmazlar. Sitem ediyoruz zannederler. Nasıl yani baba deyince adam anlatmaya devam ediyor. Mesela karın sana ne zamandır dışarı çıkmadık derse bunu suçlama olarak üstüne alma. Canı seninle gezmek istiyordur. Bunu sen düşünüp teklif etmediğin için kalbi kırılmıştır. Maksadı seni suçlamak değildir. Daha geçenlerde gezmeye gittik gibi bir savunmaya sakın girme. Tamam canım haklısın. Ben de istiyorum. En kısa zamanda gideriz de mesela. Konu kapanıverir. Tabii ilk fırsatta da sözünü yerine getirmeyi sakın unutma. Küçük ama önemli detaylar baba bunlar. Aynen öyle oğlum. Mesela karın üşüdüm diyorsa üstünü kalın giy demeni ya da kombiyi açmanı değil ona sarılmanı bekliyordur.
Valla keşke okullarda öğretselerdi biz bu e, erkeklere bu dili, bükçeyi ne kadar erken öğrensek, ne kadar erken başlasak o kadar çabuk kavrayabilirdik herhalde baba bunu. Vallahi haklısın, aslında ben de sana öğretmek için biraz geç kaldım oğlum. Neyse, zararın neresinden dönülse kârdır. Not mu alsaydım? Epeyce detayı varmış dilin. Sen bilirsin oğlum, unutacaksan al. Keşke ben de not alıp gelseydim. Umarım sana eksik öğretmem. Şimdi aklıma geldi. Kadınların en nefret ettiği sözcük fark etmezdir. Fark etmezi kadınlar hiç umurumda değil, ne yaparsan yap diye anlarlar. En değerli sözcük nedir peki baba? Sen bil bakalım. Herhalde seni seviyorum olsa gerek. Evet oğlum, kadınlar seni seviyorum sözünü sık sık duymak isterler. Biz erkekler söylemiştim zaten biliyor diye bu konuda gaflete düşmemeliyiz. Bükçe sadece konuşma dili midir baba diye sorunca çocuk bunun bir de davranış dili var gibi geliyor diye ekledi ve ardından da babası şu cevap verdi. Zekan kesinlikle bana çekmiş oğlum. Ben de tam ona geliyordum. Davranışlar da çok önemlidir tabii. Kadınlar küçük şeylere önem verirler. Akşam mesela ona sarıl, televizyon izliyorsan sarılarak seyret. Gündüz onu düşündüğünü ifade etmek için kısacık da olsa bir mesaj gönder. Küçük sürprizler yap mesela. O yemek hazırlarken ona yardım et, salata yap, çay demle vesaire. Baba akşam gelip sırt üstü yatmak yok yani, öyle mi? Gözünde büyütme bunları. Sayıca çok şey gibi görünüyor ama aslında bunlar zaman alacak zor ve masraflı şeyler de değil. Sen bu küçük şeylere dikkat et, zaten karın sana paşa gibi davranır, seni yormaz. Bir erkek bu küçük şeylere dikkat etmezse zamanlı karısıyla büyük kavgalar yaparak geçirir. Sevgiyle geçirmek varken niye kavgayla geçiresin ki günlerini? Kadınlar çok vericidir ama eğer sen hep alıp hiç vermezsen bir gün birden patlarlar, küçük küçük kalırlarsa ve küçük küçük alırlarsa büyük büyük de verirler. Tamam baba, bunlara dikkat edeceğim. Bu arada garson yemek tabaklarını kaldırırken oğlumun telefonu çalmaya başladı. Belli ki nişanlısı arıyor, konuşmak için deniz kenarına doğru adımlamaya başladı. Az sonra geldi yeniden. Baba dedi, çok teşekkür ederim. Bükçeyi galiba anlamaya başladım. Canan aradı. Salonun perdeleri ne renk olsun karar veremedim. Yarın birlikte baksak mı dedi. Tam fark etmez sen seç diyecektim ki bunu senin söylediğin gibi evde perdede umurumda değil gibi anlayacağı aklıma geldi. Tabii canım, istersen birlikte bakabiliriz ama ben senin zevkine güveniyorum. Sen seç istersen dedim. Çok mutlu oldu. Yarın kendi seçecek baba. O zaten perdeyi çoktan seçmiştir oğlum da kadınlar illa yaptıklarını onaylatmak isterler. Birlikte de gitsen o seçtiği perdeyi almak isteyeceklerdir. Biz erkekler onların ne demek istediklerini anlarsak inan işlerden kolay sıyırırız. Baba vallahi teşekkür ederim. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Bana bükçeyi öğretmeseydin halimi düşünmek bile istemiyorum. Şanslısın oğlum. Benim seninki gibi bir babam yoktu. Bunları deneye yanıla öğrenmem yıllarımı aldı. Sen yine iyisin. Hazıra kondun. Güle güle kullan. İsteyene de öğret. Herkes de güle güle kullansın. Kullansınlar ki yüzleri her daim gülsün. İyi geceler.